Merhaba, hoş geldiniz. Çekim yasası bir doğa yasasıdır. Çekim yasası bizim ona inanıp inanmamamızla ilgilenmiyor. Biz neyi düşüner, düşünürsek, neye odaklanırsak onu geri alıyoruz. Çekim yasası geçmişten bu yana vardı ve hep var olacak. Çekim yasasında önemli olan biz ilk başta ne istediklerimizi bileceğiz. Çoğumuz bu konuda çok bilgisiziz. Yani tam olarak ne istediklerimizi bilmiyoruz. İlk başta ne istediklerimizi bileceğiz ve neye sahip olmak istediğimizi de öğreneceğiz, yazacağız, belirleyeceğiz. Yani çekim yasasını işlemesi için istediklerimizi netleştireceğiz ve odağımızı, konsantremizi o istediklerimize diyelim gün boyunca vereceğiz. Biz çoğu zaman sadece istediklerimiz üzerine değil, istemediklerimizin üzerine de odaklanıyoruz. Sorun buradan ortaya çıkıyor. Diyelim ki bizim örnek veriyorum dört kilo konsantramız var veya dört kilo enerjimiz var. Bu dört kilonun iki kilosunu istediklerimize veriyoruz, iki kilosunu da istemediklerimize de veriyoruz. O zaman ne yapacağız? O yüzden zaten istediklerimiz gerçekleşmiyor. O zaman ne yapacağız? Biz odağımızı bütün olarak istediklerimize vereceğiz. İstemediklerimize eğer kafamıza gelirse de ona odaklanmayacağız. Kafamıza geldiği zaman bile sadece istediklerimize odaklanacağız. Bu şekilde istediklerimize daha çabuk ulaşma şansımız olur. Çekim yasasında düşüncelerimiz çok önemlidir. Çünkü düşüncelerimiz duygularımızı yaratır, yaratıyor. Duygularımız hislerimizi yaratıyor. Ve o hisler de bizim yaşamımızı oluşturuyor. Çok teşekkür ederim.